It's in the game.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E F C yirmi beş Mobile'den sıfırdan hesap açıp e, size coin kasma gün bir gün iki diye yapacağım arkadaşlar. Bu arada bir önceki videomun e, gün ikisini yapamamıştım. Özür diliyorum. Evet, hemen hızlıca. Çok konuşmayacağım. Everton neden seçtim? Everton denk geldi. <laughs> Hemen hızlı olacağım. Arkadaşlar ben bu arada bildiğiniz gibi artık ezberlemişsiniz. Bu maça ortaya salıyorum. Oto'da oynuyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Allah Allah Celle Celaluhu. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars hesabı isteyen varsa söylesin on K. Ben videomda paylaştım zaten. P E S hesabıyla takas. E, isteyen bana yazsın. Normal YouTube'dan oradan da D M gelsin. Gol geliyor. Instagram hesabım Osmanberkio. Bir gol daha geliyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada e, yirmi üç Nisan Çocuk ve Egemenlik Bayramı kutlu olsun. Bir bu. İki de gerçekten çok üzücü bir haber. Sabah on iki bir gibi Antalya, Antalya demişim ya, İstanbul'da altı nokta iki altı nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Depremde çok büyük deprem olduğu için çok evler yıkıldı. Allah bizi depremlerden korusun diyoruz. Yakınlar varsa Allah rahmet eylesin. Depremde vefat olan herkes Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Gerçekten çok üzücü. Evet, videomuza devam edelim. Yani bir insanın eğer yakını o depremde vefat ettiyse gerçekten çok üzgün olur. Kendinizi toparlamaya çalışın. Allah hepimizi korur. Evet, videomuza devam ediyoruz. O bir de kupa kaldıracağız ya. Premier Ligi ilk defa Everton'un kazandığını görüyorum. Burada arkadaşlar orta saha hediyesi falan veriliyor. Ben sol kanat alacağım. Evet, hızlıca. Ya bu şey öğretmeler çok gereksiz ya. Oyunu biliyoruz zaten. Ya mesela bakın geri santra yapıyor. Ne var santra hocam? Bunları alacağım sonra.
Ne yapalım? Antrenman basacağız. Hemen. Şunları çıkartalım direkt. Aa, ben niye böyle yaptım ya? Keşke kadroya çıkar, keşke kadroya koyup sonra çıkarsaydım, daha mantıklı olurdu. Müjdeli lig özellikleri açıldı, anladık. Şöyle yapalım. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar genellikle. Çıktı. otuz dörtlü seçiyorum. Bir sürü ödül veriyor. Biraz hızlı olsa burası da. Arkadaşlar evet, üç bin sekiz yüz seksen. Şimdi arkadaşlar şuraya bastığım anda bir sürü ödül beni karşılayacak. Haydi bakalım. Yoldayız. Retro yıldızları. Evet, Hırvatistan, Santrafor, T S G, e, Güçlü Kramaric. Bu hesap için üç bin dokuz yüz elmas. Gayet iyi arkadaşlar. Yarın da bu videonun part ikisi gelecek.
Ya yarın da bir on bin elmas falan kasarız herhalde. Hem de arkadaşlar yarın e, eğer bu şeyi kazanırsak yarın Perşembe lig turnuvalarından bir sürü elmas alacağız. Oradan da zaten dokuz bin elmas, on sekiz bin elmas falan olacak. Öyle düşünüyorum. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Bizi bir şey şaşırtmaz yani. Kaç elmas vereceğini de hemen bakacağım arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Ya bir kere de bak, tamam anlarım abone olmazsınız. Bir kere like atın ya. Ne oluyor? Ya bir kere hadi ya. Bakın like atın, iyi bir şey çıkacak ya. Güvenin bana. Like atın. Güzel bir şey çıkacak bakın. Size E F C hakkında çok iyi bilgiler vereceğim arkadaşlar. E F C hakkında çok iyi bilgiler biliyorum. Siz de like atarsınız. Hadi arkadaşlar gösterin şovunuzu. Bakın inanıyorum. Güzel bir şey çıkacak. Derece yükseltme şeyi o. Ya bana güvenmiyor musunuz ya? Bakın size her şeyi göstereceğim. Daha ne istiyorsunuz ya? Şöyle hemen arkadaşlar hızlıca M O O'ya I M O alacağım. Futbol merkezi. Fabian Ruiz'i çaktık.
Hemen elli elmas daha, ay beş yüz elmas daha alalım. Direkt elmas taşı yapacağım. Buradaydı galiba. Evet. Al dedik. yedi bin yüz elmasımız oldu. Açmaya başlayacağız. Şöyle yapalım. Bir tane bundan açacağım. Arkadaşlar bakın, ciddi <coughs> ciddi olma zamanı geldi. Like atın. Bakın bu videoya like atın. Bak eğer kötü bir şey çıkarsa like'ınızı geri alın, tamam mı? Bakın ama bu videoya like atın, şu anda yüz üç üstü çıkarsa like'ınızı geri almak yok. Ama yüz üç altı çıkarsa like'ınızı geri alın, tamam mı? Hadi. Arkadaşlar bakın, gerçekten mutsuz çıkmayacaksınız ya. Gerçekten iyi bir şey çıkacak ya. Siz yeter ki like atın ya. Haydi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yirmi üç Nisan. Bir hediye verirsin bize be. Haydi. Bu çiğ. İla Allah sarı. Şimdi yüz üçte kaldı. Sizin fikirlerini soruyorum. Yine idarelik geldi bu arada. Şimdi burada yola gitmesi lazım işte. Haydi artık yol arkadaşlar, bakın. Dediklerimi unutmayın. yüz üç üstü. Yol, yol, yol. Ama bu yolu sevmiyoruz ya. Fransa sol beklese bari. Ya doksan sekizlik Becker geldi. <coughs> Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzu burada bitirelim mi? Evet. Alacağımız bir şey kalmadı. Bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Yarın gerçekten çok iyi geleceğiz. Yarın ana hesabımda da paket açılımı yapacağız. Burada da paket açılımı yapacağız. Like atıp abone olmayı <coughs> konuşamadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.